Herkese merhabalar. Bugün sizlere 700 metrekare arsa içinde 12 milyon 500 bin TL'den pazarlıklı 4+1 açık mutfaklı, özel havuzlu, müstakil otoparklı, geniş bahçe alanına sahip köşe konumda kullanışlı, oturuma hazır güzel bir villa tanıtımı yapmaya geldim. Evet, şu anda sizlere havuz bölümünden sesleniyorum. Kare tarzında zaman geçirebileceğiniz güzel bir havuz bölümümüz var. Hemen geniş bir veranda alanımız var. Güneşlenme alanımız burası. Burada bir duş bölümümüz var. Havuzdan önce, havuzdan sonra kullanabileceğiniz tarzda. Villamızın dış cephesinde tamamen gri ve de beyaz tonların hakim olduğu bir renk dizaynımız var. Camlarda otomatik panjurlarımız mevcut. Müstakil girişli. Otopark bölümünün girişi ayrı. Villamızın giriş bölümü ayrı burada. Güzel bir bahçe alanımız var. Bahçede gül, çiçekler, çam ağaçları, kayısı ağacı, dut ağacı, badem ağacı, olabildiğince bütün bitkiler ekilmiş buraya. Güzel bir bahçe dizaynı yapmışlar burası için. Burada bir kamelya alanımız var. Üstü kapalı şekilde. İsterseniz çevresini cam balkona veya tülle kapatıp ayrı bir alan olarak da değerlendirebilirsiniz rahat bir şekilde. Villamız arsa olarak bakıldığında 702 metre bir alana sahip burası. Geniş bir bahçe alanına sahip. Evet, şu anda sizlere otopark alanını gösteriyorum. Üstü kapalı tamamen. Görebiliyorsunuz. Burada bir su tankımız var. Hemen zeytin ağaçlarımız, çam ağaçlarımız, incirimiz, şeftali, limon, ayva, incir. Bütün meyve ağaçları mevcut burada. Güzel bir barbekü bölümümüz var burada. Barbekü hemen yan tarafında güzel bir kamelya bölümümüz var. Tamamen çevresi camla, sürmeli cam sistemiyle kapalı. Güzel bir içeride mutfak bölümümüz var. Tamamen villadan ayrı zaman geçirebileceğiniz güzel bir alan burası. Arka taraftaki bahçe bölümünü görebiliyorsunuz. Burada bir kayısı ağacımız, çam ağacımız, kiraz ağacımız, muşmula ağacımız, badem ağacımız. Bütün meyvelerimiz mevcut burada. Evet, şu anda villamıza doğru geçiş yapıyoruz. Toplamda 5 basamaklı bir merdivenden çıkarak ana giriş bölümüne geliyoruz. Sağ tarafımızda Ve hemen villanın ön cephesinde kullanabileceğiniz geniş bir teras büyüklüğünde balkon bölümümüz var. Balkonun önünde havuz manzaramız var. Bahçe manzaramız var. Köşe konumda önümüz açık tarzında bir cepheye sahip burası. Evet, güzel bir çelik kapımız var burada. Güzel bir koridor bölümümüz var. Geniş bir koridor alanına sahip. Beyaz ve de gri tonların hakim olduğu bir renk dizaynımız var. Yerde 60'a 120'lik fayanslar tercih etmişler. İçi damarlı şekilde. Tavan aydınlatmamız, koridor tavan aydınlatması çok güzel. İçeride gizli ledlerimiz mevcut. Bu katta bir salon, açık mutfak, iki tane yatak odamız, bir banyo WC bölümümüz mevcut burada. Evet, şu anda sizlere salon bölümünü gösteriyorum. Dikdörtgen tarzında bir salon alanımız var burada. Tamamen havuz cepheye bakıyor. İki tane sürmeli kapımız var. Hemen ön taraflarında cam otomatik panjurlarımız mevcut. Aydınlatma sistemini görebiliyorsunuz. İçeride gizli ledlerimiz var. Güzel bir aydınlatmamız mevcut burada. Evet, mutfak bölümünü görüyorsunuz şu anda. Ayrı mutfak olarak da kullanabileceğiniz bir alana sahip burası. Hemen küçük bir işlem yaptırarak buraya ayrı mutfak haline getirebilirsiniz rahat bir şekilde. Villamızın şu anda eksikleri de mevcut. Onlar tamamlanıp yeni alacak olan kişilere eksiklerini tamamlayıp teslim edecekler burası için. Evet, son olarak size salon bölümünü gösteriyorum. Ve mutfak bölümümüz. Evet, şu anda giriş kattaki yatak odasını gösteriyorum sizlere. Burası tamamen güney ve de batı cepheli. Güzel bir ışıklandırma sistemine sahip. Yatak başlıklarının üzerinde ayrı bir ışıklandırma sistemi mevcut. Beyaz tonların hakim olduğu bir renk dizaynımız mevcut burada. Evet, şu anda sizlere ortak banyo WC bölümünü gösteriyorum. Kare tarzında geniş bir alana sahip bir banyo WC bölümümüz var burada. Güzel bir Hilton lavabomuz var. 3 kapaklı bir dolap alanımız var. Burada çamaşır makinesi için yerimiz hazır. Evet, burada ikinci yatak odasını gösteriyorum sizlere.
Tamamen cephe olarak bakıldığında doğu ve de güney cepheli bir yatak odası bölümümüz var burada. Evet, şu anda sizlerle beraber birinci kata doğru çıkış yapıyorum. Birinci kata çıkmadan önce sizlere merdiven altında depo bölümünü göstermek istiyorum. Burada bir depo bölümümüz mevcut. Merdivenler çok dik değil, rahatlıkla çıkabileceğiniz bir yüksekliğe sahip. Burada bir cam uygulamamız var. Işıklandırmamızı görebiliyorsunuz. Sade tonlarda bir ışıklandırma sistemi tercih etmişler burası için. Burada birinci katın hol bölümünü görüyorsunuz. Bu katta toplamda iki yatak odamız, bir ortak banyo WC bölümümüz var. Şu anda sizlere üçüncü yatak odasını gösteriyorum. Odalar kullanışlı. Rahatlıkla bütün eşyalarınızı sığdırabileceğiniz bir alana sahip bunlar. Evet, şu anda sizlere ortak banyo WC bölümünü gösteriyorum. Asmalı bir WC bölümümüz. Siyah çıtaların hakim olduğu duşakabin alanımız. Güzel bir Hilton lavabomuz. Aynalı dolap bölümümüz. Hemen sabit iki kapaklı bir dolap bölümümüz var. Güzel bir havalandırmamız var orada. Geniş ve de kullanışlı bir banyo WC bölümümüz var burada. Ve son olarak sizlere dördüncü yatak odasını gösteriyorum. Aynı şekilde beyaz tonların hakim olduğu bir renk dizaynımız var. Güzel bir ışıklandırmamız sade tonlarda. Yerde 60'a 120'lik fayanslar kullanılmış. Doğu cephesine bakan bölümde bir penceremiz ve batı cephesine bakan bölümde de bir sürmeli penceremiz mevcut. Şu anda sizlere teras bölümünü gösteriyorum. Sizlerle beraber teras bölümüne çıktık. Teras bölümü oldukça geniş ve de kullanışlı. İsterseniz çevresi cam balkona kapatarak ayrı bir alan olarak da değerlendirebilirsiniz rahat bir şekilde. Manzaramız güzel. Havuz ve şehir manzaramız mevcut burada. Evet, villamızın tanıtımı bitti burada. 700 metrekare arsa içinde köşe konumda müstakil havuzlu, kapalı otoparklı, geniş bahçe alanına sahip kamelyalı, sizlere 4+1 açık mutfaklı 12 milyon 500 bin TL'den pazarlıklı, temelinde çelik konstrüksiyon sistemine sahip sizlere güzel bir villanın tanıtımı yaptık. Villamıza kadar detaylı bilgiler için iletişim numaramızdan bizden bilgi alabilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere.